Merhabalar. Kurum yöneticilerimiz için sistem yardım videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sistemin genel kullanımı hakkında kısaca bilgiler vereceğiz. İlk olarak, ekranda gördüğünüz üzere, Riskal internet adresinden giriş sayfasını açıyoruz. Bu ekranda, MEBBİS ile giriş yap yazısına tıkladıktan sonra, MEBBİS kullanıcı adımız ve şifremiz ile giriş yapmalıyız. Kurum yöneticilerimiz, MEBBİS sistemi üzerinden giriş yapmalıdır. Kullanıcı adımız ve şifremiz ile, Riskal sistemine giriş yaptıktan sonra, bizi ilk olarak kurum ve rol seçimi ekranı karşılamaktadır. Ekranda, sorumlusu olduğumuz kurumun ili, ilçesi ve adı yazmaktadır. Bu bilgilerin doğru olması gerekmektedir. Ardından bize verilmiş rolleri görmekteyiz. Sorumlusu olduğumuz kurumun, bize verilen rolü ile devam etmeliyiz. Burada kurum yöneticisi olduğumuzdan dolayı, hem kurum yöneticisi, hem de bina yöneticisi rolleri görünmektedir. Kurum yöneticisi, kendi kurumundaki tüm binaların da yöneticisi olduğundan, her iki rolde görünmektedir. Kurum yöneticisi rolü ile sisteme giriş yapıyoruz. Rolü seçip onay verdikten sonra bir uyarı bizi karşılamaktadır. Bu uyarıda, zorunlu izlememiz gereken eğitim videolarının olduğu söylenmektedir. Tüm zorunlu eğitim videolarını izlemeden sisteme giriş yapılamamaktadır. Eğitim ve destek modülünden, eğitim kısmına giriş yaptıktan sonra tüm zorunlu ve yardım eğitimleri ekrana gelmektedir. Zorunlu videoları izleyip, video aralarındaki tüm sorulara doğru cevap vermemiz durumunda, video zorunluluğu kalkmaktadır. Tüm zorunlu videoları izleyip, videolardaki sorulara doğru cevaplar verildiğinde, izlenme durumu yeşil tik olacaktır ve sistemdeki modüller, sayfanın sol kısmında görüldüğü üzere kullanıma açılacaktır. Kurum ve Bina Yönetimi modülü altındaki kurum listesine tıklayarak açılan sayfada kendi kurumumuzun güncellemesini yapmalıyız. Güncelleme ekranındaki tüm bilgiler doğru şekilde doldurulmalıdır. Ardından bina listesine tıklıyoruz. Burada, bina ekle butonuna tıklayarak kendi kurumumuza ait tüm binaları ayrı ayrı sisteme giriyoruz. İdari bilgiler modülüne girdiğimizde açılan sayfadaki personel ekle butonundan kurumda çalışan personelleri sisteme giriyoruz. Diğer bilgiler kısmından, varsa, kurumun geçmiş yıllardaki isimlerini, isim ekle butonundan ve binayı geçici veya daimi olarak kullanan diğer kurumları, kurum ekle butonundan ekliyoruz.
Bina ekleme modülünden binamızı ekledikten sonra kurumun hangi binası ile ilgili işlem yapılacaksa, bina listesinden o bina seçilmelidir. Bina bilgileri modülünden bina detay kısmına giriyoruz. Seçtiğimiz bina için girdiğimiz bina bilgilerini, temel bilgiler kısmından görebiliriz. Elimizde mevcut olan kat krokilerini, kat krokisi ekle butonundan ekliyoruz. Kırmızı alan içerisindeki uyarılar doğrultusunda çektiğimiz iç ve dış fotoğrafları, fotoğraf ekle butonundan ekliyoruz. Binaya ait projelerin orijinal ya da tarama dosyaları elimizde mevcut ise, proje ekle butonundan ekliyoruz. Binaya ait zemin raporu, karot raporu, donatı raporu, hasar tespit raporu ve benzeri raporları, rapor ekle butonundan ekliyoruz. Kuruma ait eklemek istediğimiz, daha önce eklediğimiz belgeler dışındaki farklı belgeleri ise, belge ekle butonundan ekleyebiliriz. Görev yönetimi modülü altındaki, görevler kısmından kurumumuzdaki binalara verilmiş olan görevleri ve anketleri görebilir, bu görev ve anketleri tamamlayabiliriz. Eğitim ve destek modülü altındaki, ajanda kısmından, mevzuat, yönetmelik, el kitapçığı gibi dosyaları görebiliriz. Eğitim kısmından, zorunlu ve yardım videolarını tekrar izleyebiliriz. Destek kısmından, eğitim videoları, el kitapçığı ve sıkça sorulan sorularda cevabını bulamadığımız, sistem ve kullanım ile alakalı tüm sorular için destek alabiliriz. Destek mesajlarına, mesai saatleri dahilinde, en geç bir saat içinde dönüş yapılmaktadır. Sıkça sorulan sorular kısmından, sistem veya kullanım ile alakalı sorular için, ilgili bölümden cevap bulabiliriz. Mesajlaşma ve iletişim modülü altındaki, mesajlar kısmından, alt rollere mesaj gönderebilir, üst rollerden gelen mesajları cevaplayabiliriz. Duyurular kısmından, üst roller tarafından yapılmış duyuruları görebiliriz. Mesajlar, görevler, destek ve duyurular modüllerine, sayfanın sağ üst kısmında bulunan zil butonuna tıklayarak da erişebiliriz. Arşivler kısmından arşivlenmiş olan bina, görev, anket ve mevzuatları görebiliriz. Kurum yöneticisi yardım videomuz burada sona ermektedir. Sistem kullanımı ve eğitimler hakkında karşılaşılan tüm problem ve sorular için destek modülünden destek alabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.